Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir M-Day etkinliğiyle beraberiz. Airdrop bir M-Day etkinliği olacak ve 50 dolara kadar, hatta daha fazlasını da kazanabileceğimiz bir etkinlik olacak. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. M-Day etkinliğine hemen geçelim isterseniz. M-Day'in ne olduğunu bilmeyenler için biz kanalımızda bunu anlattık. Sağ üst köşeye, videonun sağ üst köşesine bunun kartını bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. MEXC borsasının herhangi bir coin veya token listelemeden önce yaptığı, kullanıcılarına kazanç sağlamak için ve bir nevi biraz da borsa içerisindeki hacimi arttırmak için yaptığı bir etkinlik ve buradan güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Bu etkinlikte ise airdrop şeklinde bir kazanç olacak MEXC M-Day etkinliğinde. Peki nasıl bir etkinlik, nasıl katılım sağlayacağız, bunlardan bahsedelim. MEXC borsası yeni M-Day etkinliğinde DLO yani DSP token'ı listeliyor. Bu etkinliğe katılım sağlayabilmek için yapmamız gerekenler öncelikle bir MEXC borsasında hesaba sahip olmak. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki kullanarak kendinize bir hesap açabilirsiniz. O linkin bazı avantajları var. Ona da birazdan değineceğim. Burada belli kazançlar elde edebileceğiz M-Day etkinliğiyle birlikte. Ekstra garanti kazançlar hem de. Şimdi M-Day etkinliğine nasıl katılacağız arkadaşlar ve etkinlikteki ödül nedir? Şimdi katılım için yapmamız gereken şey aslında şu. 3 Eylül 2022 sabah 11, 4 Eylül 2022 sabah 11 saatleri arasında her 500 USDT'lik işlem hacmimizde biz bu etkinlikte katılım için bir bilet alıyoruz. Bu işlem hacmimizi de şurada yapabiliyoruz gördüğünüz gibi aşağıdaki paritelerde. Her 500 dolar yaptığımızda, aslında her 500 dolar yaptığımızda değil de 500 dolar ile 3000 dolar arasındaki her işlem hacmimiz için burada bir bilet alıyoruz. 3000 dolar ile 10.000 dolar arasında yaptığımız işlem hacimlerinde ise, yani 3000 dolar üzerinde yaptığımız işlem hacminde ise 2 bilet alıyoruz. Şimdi 500 dolarlık bir işlem hacmi yaptığımızı varsayalım. 500 dolarlık işlem hacmimizi yaptığımızda otomatik olarak bir bilet hakkımız oluyor ve çekilişle bize 640 biletten birinin çıkma ihtimali oluyor. Burada da bilet çıkarsa bize direkt hesabımıza 560 DSP token yatırılacak. Peki bu 560 DSP token'ın şu anki değeri ne? Hemen ondan da bahsedeyim. Bakın burada gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te açtığımda 565 DSP token'ın değeri tam 50 dolar. Hani buradaki 62 senti tıraşlayalım. Tam 50 dolarlık bir getirisi olacak.
Yapmamız gerekenler çok basit. MEXC borsasına üye olacağız. Videonun aşağısındaki açıklamalar kısmındaki linkten. Sonra da en az 500 dolarlık bir işlem hacmi yapacağız. Yani atıyorum 250 dolarımız var. Bir kere alıp bir kere satacağız. Otomatik 500 dolarlık bir işlem hacmimiz olacak. Hem de burada şöyle bir durum söz konusu. Bakın MEXC borsasında şu an tüm spot işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti var. Yani %0 komisyonla bu işlemi yapacaksınız. Sadece çekilişe katılmış olacaksınız. Bu 500 USDT'lik işlem hacmini yaptıktan sonra bir bilet alma hakkımız olacak. Hani bunu arttırırsak atıyorum 3000 dolarlık yaparsak 2 bilet. Bu biletlerden birine çıkarsa da bizim ödül. Burada 560 DSP token'ı alacağız. Bu bir airdrop etkinliği. Bir varlık değişimi yok. Direkt biletimize çıkarsa cüzdanımızda herhangi bir coin veya token barındırmamıza gerek yok. Para 560 DSP token tak diye yatacak bizim hesabımıza. Burası çok güzel. Buraya kadar harika. Ve şöyle bir durum daha var. Eğer hiçbir şekilde bizi çıkmadı diyelim. Kalan DSP tokenlar da bakın ödül havuzu 448.000 DSP token. Bize çıkmazsa kalan DSP tokenlar da katılım ödülü olarak kullanıcılara dağıtılacak. Bak bence bu da çok güzel bir özellik. Yani her türlü bir şey alıyoruz. Ve burada şöyle bir şey daha var. Burada bizim alım satım için uygun olan pariteleri görüyoruz. Burada işlem yapmamız gerekmekte. Burada şuna da dikkat edelim. MD işlem hacminin hesaplanmasında yalnızca USDT işlem çifti dikkate alınır. Bunu da göz önünde bulundurun. Yapmamız gereken 3 Eylül sabah 11 ile 4 Eylül sabah 11 arası 500 dolarlık bir işlem hacmi yapıp bir bilet hakkını kazanmak. Sonrasında bu işlem hacminden sonra bakın MEXC Global'a gelin. Kazan bölümünün altında MD yazar. MD'ye tıklayın. Burada bakın Delio DSP token'ın trading round'u var. Hemen buradan çekilişe katılına tıklayıp buradan biletinizi alın. Çekilişe katılın. Yoksa yaptığınız hacim boşa gider. Aklınızda bulunsun. Şu an burada 10 saat gibi bir süre gösteriyor. Bundan dolayı gözükmüyor. Ama buraya girip bunu yapın arkadaşlar. Peki ödüller ne zaman dağıtılacak? Ödüller de yine 4 Eylül 13.30 arasında, yani tam 13.30'da dağıtılacak çıkan biletlere, kazanan biletlere. Buraya kadar çok güzel. Peki benim videonun aşağısında açıklamalar kısmında yeni kullanıcılar için verdiğim avantajlı link ne işe yarıyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Gelelim hemen bunun sayfasına. Bizim MEXC borsasıyla bir işbirliğimiz var. Burada güzel kazançlar elde edebileceksiniz yeni kullanıcıysanız eğer. Hemen bu kampanyadan da bahsedeyim ve MD etkinliğiyle nasıl bağlantı kurabiliriz bundan da bahsedeyim. Bakın zaten bizim videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki kullanarak MEXC borsasında bir kayıt açıp kimlik doğrulamanızı yaptığınızda KYC, Kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdiğinizde 10 dolar değerinde size vadeli işlemler bonusu yatırılıyor. Siz gidip bu 10 dolarla vadeli işlemlerde herhangi bir şekilde pozisyon açıp pozisyon kapatabilirsiniz. Bu çekilemiyor ama burada elde ettiğiniz karlar çekilebiliyor. Bence bu güzel bir başlangıç. Sonrasında bakın 5 MX token diyor. 5 MX token'da bugünkü değeri herhalde 5 dolar ile 6 dolar arasında bir şeydir diye tahmin ediyorum. Bakmadım şu anki pariteye. Ama bu civarlarda bir değeri var dolar bazında. 5 MX token'da bir hediye var burada. Çekilebilir. Bu nasıl alınıyor peki? Spot işlem hacmi 1000 dolar ve üzeri olan yeni kullanıcılar 5 MX token alabilir. Zaten airdrop'ta bizden ne istiyordu arkadaşlar? Bakın 500 dolar değerinde bir işlem hacmi yapmamı istiyordu. 500 USDT değerinde. Zaten ben buradan böyle kayıt olduğumda gelirim. 500 dolarlık işlem hacmini de yaparım. İki kere yaparım bunu. 1000 USDT'lik işlem hacmine ulaşırım ve buradan 5 MX token'ımı da alırım. Ben bu mantıkla ilerliyorum. Ayrıca burada şöyle bir şey daha var. Bu çekilebiliyor. Bir de 25 USDT bir bonus ödülü yine var. Bunda da işlem hacmi 3500 USDT, yani spot işlem hacmi 3500 USDT olan kişiler de burada 25 USDT vadeli işlem bonusu alabilecekler. 3500 USDT spot işlem hacmi yaparsam otomatik olarak M-Day'de benim kaç bilet hakkım oluyor? Gördüğünüz gibi 2 bilet hakkım oluyor. Buradan da kazanmış oluyorum. Bu mantıkla ilerlediğimde böyle bir birleştirilme yapılabilir diye düşünüyorum. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Benim M-Day ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bence güzel bir etkinlik. 4 Eylül 2022 13.30'da da bu şeyler dağıtılacak. DSP token airdrop'u dağıtılacak. Sonrasında siz istediğiniz gibi borsada bozup çekebilirsiniz eğer size çıkarsa. Umarım bizden birine çıkar diye ümit ediyorum. M-Day'in sayfasına gelip MEXC borsasında bu M-Day sayfasına gelip kayıt olmayı unutmayın ve biletinizi almayı unutmayın. Yoksa bütün bu yaptığınız çabalar, işlemler boşa gider. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ben ve elbet başka bir arkadaşım size yardımcı olacaktır. Görüşmek üzere. Bay bay.